Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> arkadaşlar Smile X diye bir oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım fakat oyun hakkında pek çok bir şey bilmiyordum. Hala bilmiyorum. Evet. O zaman başlayalım arkadaşlar. Burada iki tane seçenek var. Görev yap, hikaye modunda oyunu. Görev yapta ne var? Sekreterin ne sakladığını bul. Ha, bu sekreter bize saldırıyordu. Yani saldırmıyordu da. Bağırıyordu bize galiba. Evet. Burada modlar var. Hayalet var. Hayalette patron seni göremez ve duyamaz. Sekreter seni göremez ve duyamaz. Gardiyan seni göremez. Oynarken reklam gösterilecek. Kolay. Patron neyse okumayayım ben böyle. Hayalette oynayalım arkadaşlar. Ben her zaman pratikte oynarım. Her zaman. Oyunu her zaman ilk ben mesela bu oyunu ilk defa oynayışım değil de yani ilk defa oynayışım sayarsak hep pratikte oynarım. Yani ben bu oyunu ben bu oyuna alışa alışa şey yaparım yani. Diğer modlarda da oynarım. Şurada coin var mı? Yok. Şimdi hemen coin arayacağız. Bu kadar da biliyorum. Şurada coin var mı? Tamam burada. Coin burada abi. Alalım coin'i. Yalnız bir dakika. Şunu fullleyebilir miyiz? Teşekkür ederim. Perdeleri kapatıp görünmemeye çalışılmamın bir bozuk parası. Buldum zaten. Bir dakika şöyle yapalım da. Görev tamamlansın. Belki böyle mesela buldum. Heh tamam. Görev tamam. Şimdi nerede? Asansör var mıydı bu oyunda? Vardı tabi. Ama asansör nerede? Birinci katta burada asansör. Evet. Yukarı kata çıkıyoruz. Hiç merdivenden çıkmak istemiyorum. Evet. Oha ninja oldum lan. Neyse. Aa dışarısı var. Önce sunuculara virüs bulaştırmam gerekiyor. Ha burada da şey bak şey yapıyor. Ay dur bir dakika. Oo. Lan. Ne oldu? Aa. Bismillah. Ya oğlum bu ne? Lan, ay bu ne? Ay en nefret et. Abi bu ne? Şu an ne oldu lan? Ne oldu? Ha tamam. Oğlum o neydi oğlum? Burası bir cehennem. Asla bok kaçamazsın kanka. Şimdi nasıl kaçıyorsun gör bakalım. Gel. Sensor buraya gelir misin? Ha burası üst katmış lan zaten. Değilmiş. Vay oğlum asansör yer altından çıkıyor zannettim. Zaten öyle de. Neyse. Of.
Bu arada artık videomu editlemeyi düşünüyorum. Yani editlemek derken klip böyle kesmeyi falan düşünüyorum. Çünkü ben hiç videolarımda kesme falan yapmam arkadaşlar. Aa! Burada da maden yaparım. Neyse. Yani ben video... Abi gene ne oldu ya? Üf. Ne oldu lan? Aa, video çıktı. Evet. Evet geldik arkadaşlar. Ben şöyle bir delilik yapsam peki. Kapattım. Wi-Fi'yi kapattım. Çok güzel. Umarım reklam göstermez. Çünkü oynarken reklam gösterilecek diyor ama. Bu oyunu ben biliyorum ya. Biraz yürürken şey çıkıyor. Neyse. Benim karakterim de sapık galiba. Patron merhaba. Tipinizi... Neyse. Evet. Nerede kalmıştık? En son buna bakmıştık. Bunu sakın bakmayın arkadaşlar. Bakın bu koltuğa şöyle yaparsanız sandalyeye oturun ve işte patron sizi fark etmemesi için çalışıyormuş gibi yapın. Bakın oturdum. Patron beni fark etmiyor. Ha ha ha. Aa dur. Ne bu? Yazıcıyı bir destek kağıt ile doldur. Hayır istemiyorum. Neyse. Hemen ya. Çok oyalandım. Video 4 dakika olmuş. Neyse anlatmış oldum size oyunu. Ha. Tam buraya yazılıyor. Ha, ne alırsın lan kahveyi? Evet, patron buradan gelecek. Patron üst kattan geliyor. Ya da buradan mı geliyor? Yok, asansörden gelmiyor. Oğlum asansör kullanmaz ya. Göremiyor da ama saklanın diyor. O yüzden böyle yaptım. Burada şuraya bakmayın arkadaşlar. Siz de bakmayın. Ben şöyle çevireyim de. Tamam. Patron kodu ver. Sakın kaybetme. 60. Tamam. Kaybettim. 64 54. Hemen. Bir dakika şöyle bir şey yapsam. Ya hareket edemiyormuşuz değil mi? Oyunu buga sokmayı denedim de. Tamam hadi hadi hadi. Hadi hareket etmek istiyorum. Aşağı kata mı iniyoruz? Bir dakika şuraya bir bakayım da. What the hell? Bu oğlum patron. Ha. Vay vay.
Of gene. Evet gene geldim arkadaşlar. Ah, sekreter gidiyor hadi. Sekreter git. Bekleyelim sekreterin gitmesini. Bak bak sekreter. Git. Git lan oradan. Allah Allah, ses yapacağız. Lan sekreter bak. Oğlum bir dakika. Oğlum. Beni delirttirme bak. Aç şurayı. Açar mısın? Lütfen. Saygıyla söylüyorum lütfen. Bu ne? Ha. Oha. Duvar öyle etkili ki kağıt bile giremiyor. What the? Ha. Şimdi ha, böyle ses çıkarıyoruz. <laughs> Gelemez ki, gelemez ki. Tut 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 tut. Aha. Güvenlik kartı. Bu ne? Güvenlik kartı. Bu ne? Bir dakika şunu alayım da dur oğlum, kaybolur şimdi hemen. Bu ne? Araba anahtarı. Zaten elinde bir şey. Arabaya gerek yok ki. Ben şu an inceleme yapıyorum ya. Ben şu an kaçmayacağım. Ha, bu klavyeyi alacağız. Bizim bir yere götüreceğiz ama dur. Şu klavyeyi bir atayım dışarıya da. Onu alacağım. Hatta şunu da atayım. Bu acaba araba anahtarı o dışarıda. Ha tamam. Elime bir şey gelmiyormuş zaten. Evet, geldik bizim patronun yerine. Bunları nereden biliyorsunuz diye soracak olursanız bazı YouTuber'lardan izlemiştim. Evet. Şimdi buraya What the fuck man? Ne diyorsun? Silmek yok mu? Silmek. Şu mu silmek? Şu mu siliyor? Hangisi siliyor? Hangisi siliyor abi? Hangisi? Oğlum hangisi siliyor? Heh. Şimdi ne? 60. Ya. 60. Ya bak. 60. Hah, 4. Ya abi. Oha lan, reklam direkt bitti arkadaşlar. 5 dakika bile bir saniye bile sürmedi. 54. Heh. 10 yıl sonra. Şimdi sunucu kapısı kodu. Bu ne demek bilmiyorum. Bak bunu bilmiyorum. Bu klavye, sekreterin klavyesini aldık ya yanlışlıkla. Bunu alacağımıza. Bu ne? Ne bu? Bu ne? Ne? Ofis anahtarı 12. <gasps> Ofis anahtarı.
Şimdi bir dakika. Şunu alayım. Bir dakika, bu değil. Şunu bir alayım. Bunu kullanacağım çünkü. Tam bir şey yokmuş burada. Ay dur. Ya git be. Aha, bu ne? Ha, batarya. Bu batarya ne işe? Neyse. Hemen gidelim. Sekreter ablamız hala burada. Sunucu kapısı kodu ne abi? O ne? Ne o? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Bu ne o? Bu bir bilgisayarın şifresine benziyor. Hig TS. High diye bir şey. Ne? Mal hipnotize olmuş gerizekalı. Evet. Arkadaşlar inceleme. Yani bilmiyorum, ben bu oyunu bitirebilir miyim bilmiyorum. İnceleme bu kadardı. Evet. Tekrar döndüm. Arkadaşlar yani inceleme bu kadardı. Belki bu oyunu bitirebilirim. Yani hayalet modunda belki bu oyunu bitirebilirim ama arkadaşlar yani inceleme bu kadardı. Ben bu oyunu bitiremeyeceğim galiba. Çok uzun çünkü. Bayağı her şey şifreli. Benim bu oyunu öğrenmem gerekiyor. Bence benim bu oyunu öğrenmem gerekiyor arkadaşlar. Ben bu oyunu öğreneceğim. Sonra gireceğim bu oyunu arkadaşlar. Yani bilmiyorum. İnceleme bu kadardı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu ne lan? Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.